Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu koltuk grubunu tanıtacağım. Arkadaşlar bu koltuk grubunu bebeklerimizle YouTube'a video atmak için yaptık. Aslında biz büyük bir ev yaptık. Onun tanıtımını yapacağım. Şimdi 2 dakikalığına böyle kamerayı kapatıp göstereceğim. Eğer merak ediyorsanız şu alttan abone olabilirsiniz. O zaman gelin eve 2 dakika göz atıp gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla o kadar. Yani o kadar göstereceğim. Şimdi hemen masamıza geri dönelim. Şimdi ilk olarak şu tekli koltuğu tanıtmak istiyorum. Ay, bu arada kardeşim de arkamda, ona bir şey oldu sandım. Hemen 2 dakikalığına oraya baktım. Şimdi ilk olarak bu tekli koltuğu tanıtmaya geliyorum. Ay çok rahatmış. Ben bayıldım yani. Ben buna bayıldım. Ben bu gece burada yatabilir miyim? Vallahi sen bilirsin canım. Eğer belin tutulmazsa yatabilirsin. Yok yok, bana bir şey olmaz. Siz hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hadi gelin öbür koltuğa geçelim. Barabarım, barabarım. Ay benim keyfim yerimde. Ay videoda mıydınız ya? Öf, söylesene bak şimdi arkadaşlarıma rezil olacağım. Evet videodaydık. Merak etme, o bölüm keserim. Merak etme. Evet arkadaşlar, şimdi de böyle büyük. Benim tahminim buraya 3 tane lol bebek sığabilir. Ama bende 2 tane lol bebek var. Ben buraya genellikle 2 tane lol bebeğimi oturtuyorum. O zaman gelin dolabımıza bakalım. Vay canına, burada dondurma reyonu var. Ne güzel bir dolapmış bu. Hemen alayım bir tane dondurma. Yiyeyim. Güzeldi. Dolabı yıkmadan alalım. Arkadaşlar bu arada LOL'ün haberi yok. Bu akşam doğum günü için almıştı. Ben hemen bunu da yiyeyim. Hemen şuradan şu dondurmayı da alayım. LOL geliyor. Aman Allah'ım. Ay Hira, ne yapıyorsun burada dolabın önünde? Ay Lol, ben de bir geçeyim dedim, önümden durdum baktım yeni dolap mı aldın diye. Gözüm dönmüş bir an, yani yanlışlıkla yeni dolap aldın sandım, burada bakıp bakıp duruyorum. Görüşürüz, ben gidiyorum. Bu kızda bir şeyler var ama ne? Anlamadım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.